Merhaba, ben Craft Gamerz'dan Remzi. Bugün size Minecraft kapı zili yapmayı göstereceğim. Arkadaşlarımla birlikte video çekmekteyiz yine.
Benim adım Sabri.
Merhaba, ben Serkan.
Ee, Sabri Serkan tanışmış oldunuz. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle ben size hazır devre yapmıştım. Burayı böyle kapatıyoruz. Normal ev modeli yani. Öyle gözüksün diye. Şimdi ses açayım. Buna tıkladığımız zaman duyulduğu gibi, duyulduğu gibi ses çıkıyor. Kapı sesi, kapı zil sesi çıkıyor. Neden uzak olduğu diye sorarsanız arada duvar var. Gördünüz. Şimdi tekrar yapmaya başlayabiliriz. Her şeyi bozacağım. Baştan yapayım. Normal bir ev yapıyorsunuz kendinize. E, evi ikiye bölüyorsunuz. Tabi ışıklar dursun. Çünkü siz de ışıklandıracaksınız. Evi böldünüz. Yaklaşık dört kare yeter yani. En dört olsun. Boyunu size istediğiniz gibi yapabilirsiniz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Birincisine on altı kere, ikincisine on iki kere tıklıyoruz sağa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu itemleri hileyle daha çok bulabilirsiniz. Değil mi Sabri?
Evet.
Şimdi devam edelim. Şuraya bir tane yükseklik koyalım. Redstone'umuzu çekeceğiz. Başka bir şey yok zaten. Bir de repeater. Bu hile, bu hile nereden çıktı ya? Bu e, devre yapmak için size lazım olan şey redstone. Redstone repeater, e, nota bloğu, nota bloğu değil mi? Bakayım. Nota bloğu, bir de buton. Bolca torch bir de. Çünkü torch olmadan buraya kapkaranlık olur ve canavarlar burada spawn olabilir. Spawn olursa da creeper veya işte e, bazı canavarlar ses yapar. Ya zilinizi kötü ses çıkartır ya da patlarsa creeper falan burada. Zil emeğiniz boşa gider, evet.
Emeğimiz boşa gider.
Şimdi devam edelim. İlk böyle çektik. Sonra ilkten değil ikinciden böyle çıkartıyoruz ve repeater'ımızı koyuyoruz. Repeater'ımıza iki kere tıklıyoruz. bir, iki. Sonra böyle bağlıyoruz devreyi. Şimdi bir deneyelim. Butonumuzu koyduk. Online modda oynuyorsunuz diyelim. Kapınızda mutlaka private olacaktır. Private olduğunuz zaman da arkadaşlarınız eve giremeyecektir. Siz de evdesiniz. Mesaj yazmak yerine bu butona basacaklar. Şimdi bu, mikrofonu yaklaştırayım kulaklığımı. Dinleyin onun için e, zilin sesini. Al.
Gördüğünüz gibi ses gayet e, güzel çıkıyor. Yani tam zil sesine benziyor. Din don din don diye. Eğer ben böyle yapmak istemiyorum, buraya lever koymak istiyorum derseniz ben onu da ayarlamıştım. Hemen burayı kırıp böyle getiriniz. Burayı böyle kapatın. Sonra buraya lever'ınızı koyup yine aynı ses çıkıyor yani. Lever'da kötü olan şey tekrar kapatmak gerekmeniz. Ama şuraya pressure plate koyarım derseniz o da olur. O da kapıyı açar ama maalesef. Onu deneyelim isterseniz. Onu göstermiş olayım. Pressure plate buradaymış. Kapı otomatik açacağınız. Zile gerek kalmaz. Ama şöyle yapsanız olur. Nerede redstone? Böyle yapsanız. Şunu şurada alsanız. Şu kapıyı koyalım. Evet. Böyle. Kapı açılmaz ama hem zil çalar hem de geldi mi böyle kapıyı açmak zorunda kalamaz yani. Şimdi o da zil devre dışı kaldı. Videomuzun sonuna geldik. Ben CraftGamerz'dan Remzi. Videomuzun devamı için YouTube'daki channel'ımızın altına yorum olarak yazabilirsiniz. İyi oyunlar dilerim.